Yeni kurulan bir Türkiye. Atatürk'ün medeniyet planları yeni yeni işlerken Türkiye'nin doğusunda aşiret yapısı kuvvetliydi. Bölgedeki feodal yapı Atatürk'ü, Atatürk'ün planları ise aşiretleri rahatsız ediyor ve yapılarını devam ettirmek istiyorlardı. Bölgede baskıcı bir hüküm süren aşiretler inkılaplardan hoşlanmamıştı. Aşiretler Tanzimat'tan sonra merkezi yönetime bağlı olmayı hiç ama hiç istemiyordu. Askere gitmek, vergi vermek gibi zorunluluklardan rahatsızlık duyuyorlardı. 1930'da gerçekleşen Ağrı ayaklanması bastırıldıktan sonra Tunceli'den de sesler yükselmeye başladı. Tunceli'deki aşiretlerin bir ayaklanma başlatacağı daha o günden belliydi ve önlem alınmaya başlandı. 1935'te Tunceli vilayetinin kurulmasına ilişkin kanun kabul edildi. O zamana kadar Dersim olarak bilinen yöreye Tunceli ismi verildi. Merkeze uzak köylere yollar yapıldı. Şehire öğretmenler, doktorlar gönderildi. Mahkemeler ve okullar yapıldı. Gayrimeşru silahlanan aşiretlerin silahlarına el konuldu. Atatürk'ün bu hamlelerine karşı aşiretler tepki göstermeye başladı. Bu yeniliklerden rahatsız olan aşiretler için ayaklanma zamanı gelmişti. Ve 21 Mart 1937 yılında Seyit Rıza önderliğindeki aşiret Harçik Köprüsü'nü yakarak isyanı başlattı. Aynı gece bir karakolu basarak tam 33 askerimizi şehit ettiler. Sonra sayıları artmaya başladı. 1920 yılında Koçgiri isyanına katılanlar şimdi Tunceli isyanındaydı. Ertesi gün hükümet konağı ve ilçede yeni kurulmuş ilkokul ve hastaneler de ateşe verildi. Hedef Atatürk Türkiye'sinin Tunceli'ye götürdüğü medeniyet yuvalarıydı. Atatürk isyanın hemen bastırılmasını emretti. Ve dönemin Tunceli valisi Abdullah Alpdoğan'ın komutasındaki 20.000 kişilik bir kuvvetle isyan bastırıldı. Elebaşları ise idam edildi. Bu isyanın emperyalistler tarafından kullanılan aşiretler tarafından çıkarıldığı belliydi. İsyancıların üzerinden Fransız silahları çıkmıştır. İsyanın elebaşlarından olan Nuri Dersimi o dönem Fransız mandası altındaki Suriye'ye kaçmış ve Suriye hükümeti tarafından korumaya alınmıştır. Ayrıca Seyit Rıza'nın İngilizlerden yardım istediği bir mektup hala arşivlerde yer almaktadır. Bu isyanın büyük katliamla bastırıldığı söylenir. Bu doğru değildir. İsyan ordu eşliğinde sert bir şekilde bastırılmıştır. Fakat iddia edildiği gibi bir katliam yoktur. Bazı iddialara göre 100.000 kişinin öldüğü söylenir. Halbuki 1935 nüfus sayımına göre Tunceli'nin toplam nüfusu 101 bindir. Zorunlu göçe tabi tutulan insan sayısı ise 5.000'dir. 1940 sayımına göre ise Tunceli'nin nüfusu 95.000 çıkmıştır. Resmi rakamlara göre Tunceli isyanında öldürülen terörist sayısı ise sadece 265'tir. Şehit asker sayımız 29'dur. İdam edilen elebaşların sayısı ise 7'dir. Atatürk'e inanmak mı yoksa askerlerimizi şehit edenlere inanmak mı? Seçim sizin.